AK Parti'de bayramlaşma bayramın ikinci gününde Kültür Park'ta yapıldı. Bayramlaşma programına İl Başkanı Ramazan Gürgöze, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, AK Parti Elazığ Milletvekilleri, Milletvekili adayları, kadın kolları, gençlik kolları, Merkez İlçe Teşkilatı, belediye başkanları, ilçe ve belde teşkilatları ile partililer katıldı. Programda konuşan AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze, Elazığlıların ve partililerin bayramını kutladı.
Komşularımızla, yetimlerimizle, gariplerimizle, yolcularımızla, darda kalmışlarla, en önemlisi de dünyadaki mazlumlarla birlikte olmayı ve onların dertleriyle dertlenmeyi ve onlara yardım etmemizi bizden emretmektedir. Bizler de bu duygu ve düşüncelerle bu bayramları idrak etmenin sevincini hep birlikte yaşamaktayız.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da konuşmasında küresel güçlerin yedi Haziran seçimlerinden sonra iç kargaşayı artırmaya başladıklarını hatırlatarak bir Kasım seçimlerinde Türkiye'yi güçlü iktidara kavuşturacaklarını söyledi.
Küresel güçler yedi Haziran'dan sonra Türkiye'de iç kargaşayı artırmaya çalıştılar. Niçin? Çünkü yedi Haziran'dan sonra güçlü bir iktidar ortaya çıkmadı. Bunu fırsat bildiler, Türkiye'yi zayıf yakaladıklarını zannettiler. Önümüzde bir Kasım seçimleri var. bir Kasım seçimlerinde biz Türkiye'yi yeniden güçlü bir iktidara kavuşturacağız inşallah. Yeniden AK Parti iradesiyle, gücüyle, bilgisiyle, görgüsüyle hem Türkiye'yi kalkındıracak hem dünyadaki mazlumların sesi olacak inşallah.
AK Parti Elazığ Milletvekili adayları Ejder Açıkkapı, Ömer Serdar, Metin Bulut ve Tahir Öztürk de yaptıkları konuşmalarda bir Kasım seçimlerinde hem Elazığ'da hem de Türkiye'de AK Parti'yi zafere taşıyacaklarını söylediler.
Bu ruh bu yıllar içerisinde sahada tam saha pres yaparak bugüne kadar çok önemli başarılar elde etti. yedi Haziran'ı biz bir kaza olarak nitelendiriyoruz. Ancak bugün burada şunu görüyorum ki inşallah bu seçimlerde yine sahada tam saha pres yapacağız ve AK Parti'yi hem Elazığ'da hem de Türkiye'de bir kez daha zafere ulaştıracağız. Bundan yana sizlere olan güvencimiz tamdır.
Bu tablodan sonra ne iktidar olmak istemeyenlere, ne yönetmek için önümüze şartlar koyanlara, ne de terörle arasına mesafe koymayanlara Allah'ın izniyle bu millet müsaade etmeyecektir.
Biz bunun samimi gayretini yedi Haziran'dan sonra ortaya koyduk.
Bu güveni Allah nasip ederse bir Kasım'da alacağımız sonuçla tesis edeceğiz. Bakın H D P'nin söylemiş olduğu bir şey vardı. Emanet oylar. Onlar sadece onların almış olduğu emanet oylar değil, benim milletimin, benim halkımın daha iyi olsun diye vermiş olduğu bizim emanetimizdi. Allah nasip ederse o emaneti bir Kasım'da geri alacağız.
yedi Haziran'daki eksiklerimizi, yanlışlarımızı genel merkezimiz görerek yeniden bir değerlendirme, genel politika ve diğer adaylıklar konusunda bir değerlendirme yapıldı. Bu demek değildir ki listeye giremeyen arkadaşlarımız değerli değildir, etrafı yoktur, çevresi yoktur, tavanı yoktur. Bu genel merkezin gördüğü, göstermiş olduğu takdirdir. O arkadaşlarımız da çok değerli, onların da hizmetleri, emekleri oldu. Biz onlara çok teşekkür ediyoruz.
AK Parti Elazığ Eski Milletvekili Sermin Balık, partilerinin her kademesinde görev yapanlara teşekkür ederek AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay da milletvekili adaylarını kutladı.
AK Parti'nin her kademesinde görev alan, kadın kollarında, gençlik kollarında, mahalle temsilcilerime, sandık görevlilerime, ana kademede görev alan bütün teşkilat mensuplarıma teker teker çok çok teşekkür ediyorum.
Dört tane pırıl pırıl milletvekili ve milletvekili adayı kardeşimiz var. Hepsini yürekten kutluyorum. Hepsinin başarısı için şu an olduğu gibi bundan sonra da son noktaya kadar bütün gayretimle, çabamla onların yanında olacağım. Onların yanında destekçisi olacağım ve onlarla birlikte mücadeleye devam edeceğim. Göreceksiniz Rabbimin izni ve yardımıyla bütün gayretinize ve çabanıza rağmen ve bütün çabamıza rağmen yedi Haziran'da yapamadığımız sonucu bu defa bir Kasım'da Rabbimin yardımı, sizlerin duası ve desteğiyle yapacağız. Ve dört arkadaşımızı dört sıfırlık sonuçla AK Parti milletvekili olarak meclise taşıyacağız inşallah.
Elazığ Eski Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu da bir Kasım seçimlerinde Elazığ'dan Türkiye'ye güzel bir ses verileceğini kaydederken, AK Parti Eski İl Başkanı Nusret Çoban da başarı için daha büyük bir azimle çalışılması gerektiğini söyledi.
Gönülden çok büyük dostlarımız var. Ben inanıyorum ki bir Kasım'da her zaman söylediğim gibi o sandıklar ne olacak biliyor musunuz? Lebelep, evet lebelep de olacak Allah'ın izniyle. Evet. Ve Sayın Vekilimiz Tahir Bey çok güzel konuştu. Türkü'de, Türkiye'den, Elazığ'dan güzel Türkiye'mize bir nefes vereceğiz. Güzel bir seda vereceğiz. Güzel bir ses vereceğiz. Biz buna inanıyoruz.
Cenab-ı Allah asla çalışanların emeğini zayi etmez. Eğer bugün H D P ev ev geziyorsa, bir eve on sefer giriyorsa elbette ki oy alacak. Biz bir eve bir sefer değil, bin sefer gideceğiz. Yoksa başarıyı yakalayamayız. Bunu kesinlikle yapmamız lazım.
Bu ülkeye sadece bu ülkenin insanları burada bir kurtuluş beklemiyor. Tüm mazlumlar, dünyadaki tüm mazlumlar, Müslümler ve de gayrimüslimler hepsi Türkiye'ye kurtuluş gözüyle bakıyorlar. Onun için hepsinin başarısız olursak bunların hepsinin vebali ve günahı bizim üzerimizde olacak.
Konuşmaların ardından İl Başkanı Ramazan Gürgöze, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, AK Parti Elazığ Milletvekilleri, milletvekili adayları, kadın kolları, gençlik kolları, Merkez İlçe Teşkilatı, belediye başkanları, ilçe ve belde teşkilatları ile partililer bayramlaştı.